30 Mart'ı unutmayalım. İlk defa ülkemizde kırmızı çizgi önceliğimizdirin bizzat çizgiyle belirleneceği gün bugün. Yaya geçişinin önceliğini, yaya her zaman haklıdırla ilgili çalışmaları başlatmıştık. Ama bugün farklı bir gün. Bugünkü günde de kırmızı çizgi yaya önceliği çizgimizdir.
Tüm Aliağa halkımızdan, tüm Aliağa'daki şoförlerimizden şunu istiyorum. Türkiye'de başlayan bu kırmızı çizgi uygulamasının en güzel örneğini inşallah hep birlikte Aliağa'da göstereceğiz.
Aliağa'dan haykıracağız, evet.